Kilo, aşırı kilo çağımızın hastalığı. Diyet, spor ya da gastrik bypass dediğimiz ameliyat sonraları zayıflamadan sonra vücutta sarkmalar oluşabilmekte. Diyet ve sporla kilo vermede daha az sarkıklık oluyor. Bu dönemlerde biz bunu liposuction'la, özellikle Vaser liposuction'la desteklediğimizde cildi de kontrakte ettiğimiz için çok genç hastalarda, işte 50 yaşın altındaki hastalarda herhangi bir germe ameliyatına gerek kalmadan liposuction, Vaser liposuction'la kontür düzeltme ameliyatları yapabiliyoruz. Eğer gastrik bypass ameliyatından sonra çok kısa sürelerde ve spor yapmadan bir kilo verme söz konusuysa çok fazla derinin olduğu, vücudun elastikiyetinin azaldığı, böyle sarkmaların olduğu durumlarda bir germe ameliyatını yapmak gerekiyor. İşte bunda karın germe, bacak germe, meme toparlama, kol germe, gerektiğinde yüz germe ameliyatları da yapılabilmekte.